Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, uzun zamandır kanala video atamıyordum. Ee, işlerin yoğunluğundan, servis kısmımızın yoğunluğundan, işte siparişlerin yoğunluğundan. Bugün şöyle bir video çekmek istedim. Ee, son zamanlarda e, bana gelen soruların arasında işte abi real alınır mı alınmaz mı, eksisiyle artısıyla nasıl değerlendirebiliriz? Bu soruları ben son iki haftadır çok fazla kişiden, yani çok fazla kullanıcıdan e, duymaya başladım. Kanalımız üzerinden bize ulaşıyorlar. Hem motorun <clears throat> kullanıcısı olarak hem de e, parça üreticisi olarak hem de e, pardon aksesuar diyelim, parça demeyelim ona, aksesuar üreticisi olarak e, bu soruları çok fazla duymaya başladım. Buna istinaden <clears throat> hem nelere dikkat edeceğiz, ne yapacağız, hem de nasıl bir yol izlersek sağlıklı motor kullanırız, hem de alınır mı alınmaz mı artısıyla eksisiyle motoru değerlendireceğiz. Bu arada e, bugünkü konumuz A T R yüz yirmi beş Q J motora ait bir motor. E, motorda yaptığımız işlem e, krank milini e, zorunlu olarak değiştirmek zorunda kaldık. Hatta e, çıkan krank milini de ben sizlere göstereyim arkadaşlar. Zorunlu olarak bir krank milini değiştirmek zorunda kaldık. Bu da şundan kaynaklı. E, motor daha öncesinde servise gitmiş. E, serviste de e, takım yani e, varyatör temizliğinde ön varyatörü takarken çap attırmışlar. Krank mili arızaya geçmiş arkadaşlar. Mesela bu konulara e, kesinlikle kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Gittiğiniz servisleri muhakkak iyi seçin. Çünkü e, ufacık bir işlem yaptırmaya gidersiniz ama e, sonucu ağır olur. Ben dönem dönem e, bunlara bahsediyorum. E, ve e, bunlarla ilgili videolar çekiyorum. Fakat şöyle tepkiler alıyoruz arkadaşlar. Ya işte neyine dikkat edeceğiz? Bakın çıkan krank mili de burada. İşte neyine dikkat edeceğiz? İşte alt üstü bir yağ değiştirme, alt üstü şu. İşte işlem öyle olmuyor arkadaşlar. Yani alt üstü dediğiniz şeyler size ileriye dönük çok ciddi sorunlara sebep olabilir. Bu arada arkadaşlar aynı şekilde motorla ilgili aksesuarların linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Aynı şekilde de e, R K S Reale veya diğer motorlar için servis hizmeti almak isteyenler için servisimizin randevu linkini de videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. E, hemen e, artısıyla eksisiyle bir Reale değerlendirelim. Ne yapabiliriz? E, bu motoru alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Alırsak da neleri göz önünde bulunduracağız? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımda motorla ilgili birden fazla video mevcut. Bunlardan zaten e, kanalımdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben yaklaşık e, şöyle söyleyeyim.
Bir buçuk seneye yakın süredir bu motorla uğraşıyorum. Hızlı Teker markası olarak biliyorsunuz ki bir buçuk seneye yakın süredir bu motorla uğraşıyoruz arkadaşlar. Burada neler bizi bekliyor? Yani e, nelerle karşı karşıya kalabiliyoruz? Bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle motor alınabilecek motorlar sınıfında, yani fiyat, performans veya özellik olarak karşılaştırdığımızda motor evet alınabilecek motorlar sınıfında. Fakat yedek parça konusunda yedek parçaların tedarik süreci çok uzun. Yani şöyle söyleyeyim size, bir parçayı sipariş ettiğimizde ne yazık ki çok kısa bir sürede bizim elimize ulaşmıyor. Yani minimum bekleme süresi iki hafta oluyor. Bu tabii daha da uzayan süreçler var. Çok ufak tefek parçalar bir hafta içerisinde çözülebiliyor ama geri kalan işte e, granaj konusunda olsun, motor blokları kısmında olsun parçalar minimum iki haftada elimize ulaşıyor. Bunu bir göz önünde alındır, göz önüne alalım. Ki ben e, geçtiğimiz aylarda paylaştığım videolarda da e, P C X ile Reale'yi karşılaştırdığımda e, o zamanlar Reale çok yaygın değildi. E, o zaman da zaten bu konuya değinmiştim. E, o zamanlarki tedarik süreci daha zordu. Şimdi bir tık daha kolaylaştı. İlla ki motor daha da piyasaya yayıldıkça bu sürecin e, atlatılabileceğini düşünüyorum. En azından ümit ediyorum diyeyim. Diğer bir husus ise arkadaşlar, bu motorla kuryelik yapabilir misiniz? Evet, bu motorla kuryelik yapabilirsiniz. Şu anda mesela üstünde işlem yaptığımız A T R motor e, Reale ile aynı bloğa sahip. E, çoğu özelliği Reale ile aynı. Hatta bütün özellikleri aynı. Sadece işte ekran ve e, gidon kütüğü farklı. Gidon kütüğündeki farklılıksa düğmelerin farklılıkları. Onun dışında e, bütün özellikleri birebir Reale ile aynı arkadaşlar. Yani e, bu motor mesela şu anda on dokuz bin kilometre falan. E, bu motorun bu şekilde motorun aşağı inmesinin en büyük sebebi yanlış servis seçimi. Yani e, yapılan işlemde kapatılırken kasnağın yamuk bir şekilde takılıp, yani ön varyatördeki kasnağın dişliye yamuk şekilde tutturulması ve krank milinin zamanla o boşluktan faydalanarak sese dönmesi. E, bunu zaten kullanıcısı da e, bu işlemin bu şekilde olduğunu kendisi de biliyor arkadaşlar. O şekilde. E, diğer bir konu ise arkadaşlar, e, şimdi e, çok güzel bir konuya değineceğim inşallah. Şimdi motorun performansı gerçekten güzel. Yani e, ben mesela örnek veriyorum, birden fazla motora sahip oldum. Yani birden fazla motor çeşidi kullandım ve servisime de gelen birden fazla Reale dışında farklı marka ve modeller de var. Fiyat bandında olarak da bakıldığında motorun kullanışı olarak da çok keyifli bir motor. Yani kullanırken sanki iki yüz ellilik bir motor kullanıyormuşsunuz hissiyatını motor size veriyor.
Yani bu motoru aldığınızda eminim ki bir süre sonra kullanırken iki yüz ellilik bir motor kullanıyormuş edasına illaki kapılacaksınız ki bütün Reale kullanıcılarından da aynı cevabı zaten alabilirsiniz. Servislerin birçoğu Reale motoru konusunda ne yazık ki yeterli bilgiye sahip değil arkadaşlar. Ee, diğer motor gruplarıyla karıştırıyorlar. Hani e, bilgiye sahip değil derken şu şekilde onu izah edeyim arkadaşlar size. Ee, arkadaşlar yani işlem yaparlarken servislerde baştan sağma, baştan sağma işlemler yapılıyor. E, bu da ne oluyor? E, sizin e, kısa sürede motorda daha ciddi e, sorunlarla karşı karşıya kalmanıza ve bütçenizin daha çok gitmesine neden olabiliyor arkadaşlar. Burada yani siz bu motoru aldığınızda birincisi gerçekten ve gerçekten doğru bir servis seçmeniz lazım. E, benim her zaman bir kanım var, tanım vardır arkadaşlar. E, bana servis değil, bana usta lazım. Ben motorları yani e, kendim servis hizmeti vermeden önce de ve bu işte bunların eğitimlerini alırken de aynı şekilde e, bu konuda kendimi geliştirmeye başlamadan önce de, eğitimlerini almaya başlamadan önce de tek bir politikam vardı. Bana servis değil, bana iyi bir usta lazım. Çünkü iyi bir usta sizin motorunuzu en iyi kıvama getirecektir. Yani en iyi kıvamdan kastım şu, hani uçak modu değil arkadaşlar. Nedir? Örnek veriyorum. Servislerde yaptıramadığınız işlemler. İşlem nedir? Atıyorum iyi bir usta şunu der. Ya biz senin varyatörünü gel bir temizleyelim. Ama serviste siz bu işlemi para bile teklif ettiyseniz çoğu zaman yaptıramıyorsunuz. Diğer bir konu ise arkadaşlar, ustanız iyi olursa sizin motorunuzu belirli bir periyota sokar ve bu periyotta motorunuzu kademeli olarak nasıl işlemler yapacağınızı size söyler ve ağır bakım masraflarınızı düşürür. Evet, ağır bakım masraflarınızı düşürür. Çünkü neden? Zaten ustanız sizi yönlendiriyor olacak. Yani diyecek ki, örnek veriyorum, işte sen bakıma geldin, evet şimdi yağını değiştirdik ama işte bir dahaki gelmene bak ben şurayı kontrol ettim. Bir dahaki gelmene istersen buna da bir ilgilenelim. Bu da size nasıl artılar sağlayacak? Bir, parçalarınızın yani parçalarınızın daha uzun süre sizin yanınızda gelmesi ve ikincisi ise motorunuzun gerçekten daha uzun bir süre herhangi bir işte blok arızasıdır vesairedir arızalardan kaçındırmış olacaksınız kendinizi. Yani burada blok olarak değerlendirdim konuyu. Yani örnek veriyorum, elektriksel bir arıza da olabilir. Yani bunları daha uzun bir süre alakart etmiş olacaksınız ve kullandığınız motordan keyif alacaksınız. Burada dediğim gibi e, motorunuzu gönder götüreceğiniz usta veya servis gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çok fazla kişi motor üzerinde çalışıyor.
Önemli olan e, çalışmaların olumlu yönde sonuçlanması arkadaşlar. Yani sonuçta bugün e, bizler bile motorumuzda çoğu işlemi kendi kapımızın önünde anahtar takımı olduktan sonra, yani lokma takımı olduktan sonra yapabiliyoruz. Ama önemli olan burada yapılan işlem bilinçli ve düzgün bir şekilde yapılması. Bu da sizin her zaman için hem cebinize hem motorunuza hem de size dost olacaktır arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Diğer bir konu ise arkadaşlar Reale ile ilgili. Parçadan zaten bahsetmiştik. Onun dışında arkadaşlar Reale motoru ben e, şimdi şöyle bir seçenekte kalayım. Hani kendim bir empati kurayım. Ben örnek veriyorum. İki <clears throat> aynı özelliklerde bir motor düşünelim. Şimdi başka bir markayla da kıyaslamayalım. Örnek veriyorum. Aklınızda öyle bir hayal edin. İki marka arasında kaldınız veya iki model arasında kaldınız. Ben gene döner döner dolaşır kesinlikle Reale'yi tercih ederdim. Çünkü şöyle <clears throat> motorda mesela ben incelediğim dönemlerdeki süreçleri söyleyeyim. Motorda mesela kimi parçalar o kadar kaliteli ki, yani şöyle söyleyeyim, belki de daha fazla fiyat verip alacağınız bir motorda aynı parça kalitesini alamayabilirsiniz. Kimi parçaları gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz ama kimi parçalar da gerçekten kaliteli olmayabiliyor. Ama dediğim gibi bir Reale için, yani fiyatına göre bence çok ideal bir motor diyebilirim. E, motor uzun kilometre yapıyor mu? Evet yapıyor. E, motoru benim şu anda sürekli servisime gelip e, yetmiş binde kilometrede olan bir motor var. Arkadaşımız kurye. E, yetmiş binde şu anda motoru. Ve sürekli aktif olarak da her gün kullanıyor. Ee, burada bir eksi daha eleştirmek isterim. Ee, biliyorsunuz ki Reale'de sıvı soğutma sistemi var. Sıvı soğutma sisteminde hani şey vardır. Bunu muhakkak ki duymuşsunuz. İşte motor fan açıyor mu? Reale'de fan açma gibi bir durum yok. Reale'de sıvı soğutma sistemi siz ne kadar hızlı giderseniz, yani e, devir daim çarkı ne kadar hızlı dönerse o kadar çok soğutma sağlıyor. Rölantide çalıştırdığınız zaman bir fan olayı devreye girme olayı yok. Çünkü Reale'nin sıvı, e, soğutması statördeki fana bağlı. Yani siz motoru ne kadar hızlı yani sürerseniz, ne kadar hareket halinde, seyir halinde olarsınız, olursanız statör o kadar çok döneceği için fan da otomatikmen o kadar çok devreye girmiş olacak arkadaşlar. Sıvı soğutma sisteminde bence, hani benim kanaatim, bir fan sistemi eklenebilirdi. Bu da çok daha verimli bir motorla karşı karşıya kalmamıza sebep olurdu ve daha iyi kullanıcı açısından çok daha iyi olurdu. Ama ne yazık ki bir fanımız yok. Bu da e, eksisi oluyor. Yani rolantide çalıştığı zaman sizin yağ sıcaklık seviyeniz sürekli artacaktır. Ama hareket haline geçtiğiniz an bu yağ sıcaklık seviyesi düşecektir arkadaşlar. Bunun sebebi de demiş olduğum gibi soğutmanın, yani sıvı soğutma sistemindeki fanın statöre bağlı olması.
E, statöre bağlı olduğu için statör ne kadar dönerse motorda o kadar çok soğutma performans yapıyor. Yani otomatikmen çark o kadar çok dönmüş oluyor. Devir daim pompası bir çarka bağlı. Çark o şekilde dönmüş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Diğer bir konu ise arkadaşlar, normalde mesela şey, e, biz e, geçtiğimiz günlerde bir blok daha açmıştım Reale'de. Reale bloğu açmıştım o zaman, A T R değildi. Mesela normalde genelde benim açtığım motor otuz beş bin kilometredeydi. E, otuz beş bin kilometrede hani bu tarz e, Çin malı diyelim, Çin malı scooterlarda, maxi scooterlarda egzantrik zincirde bir sorun çıkar. Yani egzantrik zincir artık görevini yitirmiş olur veya gevşemiş olur. Ama e, bu motorda ben açtığımda egzantrik zincirlerinde e, hiçbir şekilde bir sorun görmedim arkadaşlar. Ama bu da benim için önemli bir konu. Çünkü bir egzantrik zincir dediğiniz zaman ne oluyor? Bloğun komple açılması anlamına geliyor. Bu benim için artı, bu benim için yeterli e, bir sebep olabilir. Aynı şekilde e, mesela e, piston yanması duymuşsunuzdur muhakkak. İşte pistonu yanmış derler. Ben şu ana kadar e, bu motor hariç, e, bu motor hariç diğer açtığım motorlarda bir piston yanması da görmedim arkadaşlar. E, onun dışında blok olarak olsun, işte blok içerisindeki malzemeler olsun, bana göre beni tatmin eden bir malzeme. Hani fiyatına göre beni tatmin ediyor arkadaşlar. Onu size açıklıkla söyleyebilirim. Daha sonrasında arkadaşlar, bugün bir Reale almaya karar verdiğinizde e, sizleri hani bekleyenlerin dışında beklemeyenler var. Ne gibi? Olası bir kaza durumunuz. Hani siz hiçbir suçunuz yok. Birisi geldi size vurdu veya işte elinizden kaydı, düştünüz. Ve her zaman öneriyorum, motoru lütfen orta sehpaya alın. Yan sehpaya almayın. Yan sehpada ufacık bir dokunmada, ufacık bir temasla motor yere düşebiliyor arkadaşlar. Reale kullanıcıları lütfen ve lütfen mümkün olduğu sürece orta sehpa kullanalım arkadaşlar. Yan, yan ayakla aldığınız zaman ister istemez düşebiliyor. Yan ayaklıkta da alternatif çözümler, ayaklığın biraz daha çapını genişletmeye yönelik işte kılıf gibi şeyler belki kullanabilirsiniz. Bunlar bir nebze daha oranı, yani düşme oranını, tutuşu arttırır. Ama onun dışında lütfen ve lütfen kesinlikle orta sehpada kullanın motoru. Bu da sizin için bir e, benden tavsiye gibi olsun. Çünkü çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Diğer bir konu ise arkadaşlar, e, ben diğer bir konu diyorum, kusura bakmayın. Hani sanki ben bunları konu konuymuş gibi kafamda şekillendirip o şekilde anlatıyorum. Diğer bir konu ise arkadaşlar, burada bir Reale alacağım. Karar verdim, bayiye gittim.
Ee, lütfen ve lütfen bayiden Reale'yi alırken motorunuzu çok iyi şekilde kontrol edin. Hatta ve hatta şöyle bir övgüde bulunayım size. Motorunuzu beğendiniz. Rengine, her şeyine karar verdiniz. Motorunuzun parasını ödeyip tescil işlemi başlatmamaya çalışın. Motorunuzda tur atma hakkı. Bu hakkı size tanıması gerekiyor. Çünkü şöyle sorunlar olabiliyor. Örneğin motorda hararet sorunu veya devir daim pompası bozuk olabiliyor. Yani illaki bozukluk çıkabiliyor. Buna e, bayiden rica edin, parasını verin. Hani eğer ki orada bir sorunla karşı karşıya kalırsanız farklı bir motorla işleme devam edebilirsiniz. Çünkü tescil işlemi yapıldıktan sonra hiçbir şekilde motorun hani motoru iade hakkınız zorlaşıyor arkadaşlar. Çünkü siz orada tescili yaptıktan sonra her şeyi kabul etmiş oluyorsunuz. Ha, tabii ki de bunun yasada e, hakları var. Hani ama bu süreç çok daha uzun ve yorucu olur. Ama orada e, işlem sırasında bu işi çözmeniz sizin için daha kar, e, faydalı olur. E, motoru test etmenin yanı sıra motorun montajlarına <clears throat> daha sonrasında hidrolik hortumlarının, işte sensörlerin kablolarının, ön ve arkadaki kabloların gidiş şekline muhakkak dikkat edin. Bunlar da aklınızın bir köşesinde not olarak kalsın arkadaşlar. Yani özetle toparlamak gerekirse arkadaşlar, bugün bir Reale almak istediğimizde motoru evet alabiliriz ama parça konusunda bir diğer markalardaki yani bilindik motorlardaki gibi bir parça hızlı sirkülasyon bir parça yok. Yani bir parça konusunda biraz beklemeniz ve biraz sabır göstermeniz size gerekecek. Onun dışında fiyatına göre çok iyi. İç blok kısmına baktığımızda çok iyi. Yani Reale'yi kullanan arkadaşlar veya almayı düşünen arkadaşlar bunları göz önünde bulundursunlar arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzdaki konuyu gene siz seçersiniz. Ben videosunu çekerim. Kanala paylaşırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.